Murat Bey merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle bizleri burada konuk ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Ve yoğun temponuzdan ayırdığınız bu değerli dakikalar için de ayrıca çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür bize ait. Çok sağ olun. Önemli değil. Ne demek?
Murat Bey, Erzurum Dadaş Cağ Kebap'ın bu muhteşem lezzetinden, sektöre olan katkılarınızdan ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz.
Tabii ki.
Fakat öncelikle değerli izleyicilerimize sizleri daha yakından tanıtmak adına sormak istiyorum.
Memnuniyetle.
Murat Dağdal kimdir? Sektöre girişiniz ne zaman ve nasıl başladı efendim?
Tabii ki. Ben bin dokuz yüz seksen Erzurum Tortum doğumluyum.
Hı hı.
Tortum Pehlivanlı Köyü. Bu sektöre doksan beş yılında başladım.
Evet. Hı hı.
doksan beş yılında e, Kemal Koç'un yanında başladım.
Hı hı.
Kemal Koç'ta devam ettim.
Evet.
doksan yedi yılında Bursa'da çalıştım ve böyle devam etti.
Evet.
Bu süreç iki bin on sekiz yılına kadar devam etti.
Uzun yıllara dayanan bir tecrübeden bahsedeceğiz.
Evet, evet. doksan beş yılından beri bu işin içindeyim.
Evet, yani yirmi beş yıl diyebiliriz değil mi?
Belki daha fazla.
Daha fazla.
Evet.
Evet. Peki Erzurum Dadaş Cağ Kebap lokasyon olarak, konum olarak nerede? Şu anda Aksaray'ın neresindeyiz?
Ben e, Kafeler Caddesi'ndeyim.
Hı hı.
E, aslında Aksaray'a yeni geldim. Çok da adresini bilmiyorum ama tam olarak Kafeler Caddesi'ndeyiz diyebiliriz.
Evet. Hı hı. Yeni e, açtınız.
Evet, bir aya yakın bir zaman oldu, açtım.
Hı hı. Nasıl bir ay nasıl geçti?
Süper geçti.
E, beklediğiniz gibi mi?
Evet, tempomuz yüksek.
Hı hı.
Muhteşem, beklediğimiz gibi.
Evet, yoğun bir tempo içerisindesiniz.
Evet.
Burada e, artık size patron demiyoruz. Çünkü gelen misafirlerinizi kesinlikle kapıda ağırlayıp, kapıda e, karşılayıp ağırlıyorsunuz.
Yok. Evet. Evet.
Ve onlara kendiniz hizmet ediyorsunuz.
Evet. Ben bu, evet.
Çok güzel. İşinize aşıksınız.
Ben garsonu sevdiğim kadar hiçbir işi sevmiyorum.
Evet.
Ben müşteriye kendim hizmet etmedikten sonra bu işi başardığımı zannetmiyorum.
Ve bu muhteşem lezzeti bir ay kısa bir süre ama e, bu yoğunluğu görünce gerçekten tabii beğenildiğinin farkındayız, bizler de görüyoruz.
Evet. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olasın.
Evet.
Şimdi biz etlerimizi Erzurum'dan getiriyoruz. Kayseri'de çalışıyoruz.
Hı hı.
Ee, biz Aksaray'da yeniyiz ama yavaş yavaş.
Kesinlikle Erzurum lezzetini buraya taşımışsınız.
Evet.
Ustalarımız da yine Erzurumlu.
Evet. yedi tane Erzurum arkadaşımız bizle beraber.
Hı hı.
Personel demeyelim, biz arkadaşız. Benim çalıştığım arkadaşlarla en az arkadaşım on yıla dayanıyor arkadaşlığımız. yirmi beş yıl.
Ekip işi değil mi bu iş?
Evet, tabii ki.
Kesinlikle.
Ekip olmadan bu işi yürütemezsiniz.
Evet, doğru. Evet, bu lezzetimizi biraz açacak olursak Dadaş Cağ Kebap'ın özelliklerinden biraz bahsedebilir miyiz?
Tabii ki. Tabii ki ben Aksaray'a geldiğim zaman e, dükkan ismi zaten belliydi kafamda. Ne koyacağım ne koymayacağım ama sonuçta Dadaş'la karar verdim.
Hı hı. Evet.
Çünkü Dadaş biliyorsunuz Erzurum'un simgesi, her şeyi.
Kesinlikle. Hı hı.
E, yirmi beş altmış sekizi de hem Erzurum hem de Aksaray göstergesi olarak başına ve sonuna ekledik.
Hı hı.
Güzel bir isim çıktığını düşünüyorum.
Evet.
E, bir ay aşkındır, tam bir ay olmasa da bir ay aşkındır bu işin içindeyim Aksaray'da.
Hı hı.
Aksaray'dan gösterdiği yoğun ilgiye çok teşekkür ediyorum. Vallahi şu an için bir, bir şey görünmüyor ama süper bir iş çıkardığımızı düşünüyorum bu bir ay zaman zarfında.
Peki bundan sonraki hedefleriniz nelerdir? Neler yapmayı amaçlıyorsunuz?
Tabii ki. Aslında herkes benim arkadaşlarım biri, benim bir tane hedefim vardır.
Hı hı.
Benim hayalim Norveç'te dükkan açmak.
Çok güzel.
Tek hayalim Norveç'te bir cağ kebap salonu açabilmek. Açabilirsem tabii ki, öyle bir imkanım olursa.
Evet.
Ama olmasa da canım sağ olsun yani. Bir iki tane daha dükkan açıp bırakacağım.
Evet.
Yani üç, bir iki dükkanda bu işi yürütmeye çalışacağım. Ekibimi sağlam oturtabilirsem. Ama oturtturamazsam tek dükkanda böyle devam edeceğim.
Evet. Bölgeye kattığınız bu değerli hizmetten ötürü öncelikle ben sizleri tebrik etmek istiyorum.
Biz teşekkür ederiz. Ne demek? Çok sağ olun.
Son olarak bugüne kadar sizleri destekleyen, tercih eden birçok dostlarınız bulunmakta. Onlara buradan bir teşekkür mesajı iletmek ister misiniz?
Kesinlikle, kesinlikle. Tabii ki. Ben şimdi yıllarca Kemal Koç'un yanında çalıştım.
Hı hı.
Kemal Koç'a ayrıca teşekkür ediyorum.
Hı hı.
Ama benim için hayatımda çok önemli yer alan Mehmet Usta Cağ Kebap'ı es geçemem. Ben e, Türkiye'de cağ kebap denince Mehmet Usta Cağ Kebap benim için en önceliğimdir.
Evet. Hı hı.
İkinci Koç'tur ama tabii ki Kök Cağ Kebap Salonu var. Benim için çok değerli.
Evet.
Ve Kök Cağ Kebap Salonu da çok değerli bir arkadaşım var, Enes Bey. Hepsine katkılarında benim bu süreçte de olsun.
Buradan kendilerine selamlarımızı iletiyoruz.
Bu süreçte arkadaşlarıma çok çok teşekkür ederim. Hep yanımda oldular ve tabii ki bu bu süreçte tabii çok çok kişi katkıda bulundu ama şu an biliyorsunuz çok aşırı kişilerin ismini vermek yersiz ama e, bu arkadaşlarımın çok ama çok katkıları vardır.
Hı hı. Evet.
Hepsine buradan çok çok teşekkür ediyorum.
Bizler de verdiğiniz bu değerli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Ne demek? Teşekkür ederiz.
Cağ kebabı Dadaş Cağ Kebap'ta yenir diyoruz ve kesinlikle ekranları başındaki değerli izleyicilerimize tavsiye ediyoruz.
Evet. Evet. Sloganımız bu.
Gelin bu lezzetten tadın diyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz. Ne demek?
Başarılarınız daim olsun diyoruz.
Siz de burada olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Yanımızda olduğunuz için katkınız için size de çok çok teşekkür ediyoruz.